What the heck is going on, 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 on?
Oh, help me please, bye.
Hı. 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 O ne ya?
Merhaba Ahmet.
Aa.
Nasılsın?
Öf, git buradan öf.
Kokun beğendin mi? <laughs> Gel gel biraz daha kokula gel. Aa, bayıldı ya. Hadi arkadaşım saklanalım şuraya.
Ay. Bu sesler ne? Gidip bakak mı? Evet. Aa, babam bizi eğitim almış, ondan bizi çağırıyor herhalde. Alalım diyek. Evet diyek. Ay, en sevdiğim de. Babam iyi ki almış bize ha, canıma çekiyordu.
Ne oldu size? Çocuklar? İmdat! İmdat! Kimse yok mu? Ah! Ah! Çocuklar kendinize gelin. Ah!
Bu sesler de nereden geliyor?
Ah!
Ahmet ne oldu? Neden bağırıyorsun?
Ah! Ah çocukları!
Hii, bu ne?
Ah, beni kurtar!
Aa, bu kanatlar da ne?
Beni kurtar!
Ay vampir olmuşlar bunlar.
Beni kurtar! Ah!
Aa Ahmet.
Ah!
Fatma sen de mi oldun? Ay Fatma da olmuş. Ne yapacağız şimdi? Ahmet. Ay Ahmet ısırdılar. Olamaz. Fatma kızım nereye gidiyorsun? Aa Fatma uçuyor. Fatma uçuyor gidiyor. Hulusi sen nereye gidiyorsun? Aa Hulusi de uçuyor gidiyor. Hulusi de uçtu gitti.
Ah! Oh.
Ne oldu bana? Oh.
Aa, Ahmet ne oldu böyle sana?
Ne oldu ki?
Ay ne kadar çirkin olmuşsun ya. Çocuklar seni vampire çevirmiş ama değişik bir vampir. Ay korkunç, korkunç.
Ama ben hiç kötü değilim ya. Hiç kötü hissetmiyorum kendimi.
Ahmet kendinin haberin yok.
Ah.
En iyisi ben kaçayım. Ne yapacağım şimdi ya? Allah Allah, ne yapmam gerekiyor acaba? Aa, evet, benim sihirli içeceğim vardı. Bunu Ahmet'e içireyim, düzelsin, kendine gelsin. Hadi bakalım. Hadi götürelim. Götürelim de kendine gelsin. Ahmet ne yapıyor acaba? Oturuyor daha halen. Ay Ahmet daha halen düzelmemiş. Evet. Bu hemen içeceği. Sihirli içecek bu arada bu. Bunu içireceğim. İnşallah düzelir. Allah Ahmet, ay korkuyorum. Elim falan ısırma, tamam mı? Aa, iç bakalım Ahmet. Ah. Ahmet, Ahmet, ah, kalk Ahmet. Ay düzeldin şükür. Aa, Ahmet vampir oldun.
Hiçbir yerim tutmuyor. Oh.
Evet, onu hatırlıyorsun değil mi vampir olduğunu?
Yok, hatırlamıyorum. En son bir sıkı dübület mi tablet mi ne geldi?
Evet, o gelmişti.
Kokudan bayıldığımı hissettim. Ağır bir kokudan. Ondan sonra neler oldu hiçbir şey hatırlamıyorum.
Evet. Ya çocuklar vampir oldu onu.
Aa, ben de mi, beni mi yaptı yoksa onlar da?
Evet, ısırdı. Isırdılar seni, vampir oldun.
Onlar, onlar şimdi nerede?
Ya uçtular gittiler. Nereye gittiler bilmiyorum Ahmet.
Ben şimdi ben onların gideceği yeri iyi biliyorum.
Hadi gel.
Evden bir yere gidemezler.
Hadi gel bulalım. Nerede acaba?
Bu, bundan mı içireceğiz peki?
Tavanda mı? Kapının üstünde mi?
Bundan mı vereceğiz?
Evet, ondan verelim en iyisi. Hadi sen düzelirse onlar da düzelir. Hadi bakalım ya, sesleri duyuyor musun? Ay her yeri haşettiler galiba.
Geliyor, sesleri geliyor burada. Aha, aha bak biri burada.
Nerede? Tavanda mı?
İşte kapının üstünde.
Ay, Hulusi nerede?
Öylesi de orada bak. Bak bak bak.
Aa, ah, Fatma, Fatma'ya bak, kapının üstüne çıkmış.
Fatma'ya içireyim erken.
Hemen içir Ahmet, düzelsin.
Gel bakalım.
Aa, ne yapıyorlar da?
Gel gel gel. Sonra da Hulusi'ye gel. Hulusi'ye gel.
Hulusi. Hulusi iç anneciğim, iç iç iç.
Ne oldu bize?
Oh.
Fatma yine anneciğim artık düzeldin. Hulusi de düzeldi.
Çok güzeldi.
Aa. Aa, vampir olmak güzel miydi?
Evet.
Ben çok yoruldum.
Hayır.
Ya neresi güzel, git çirkin oluyorsunuz öyle.
Anne uçmuş. Anne uçtu mu?
Evet uçtunuz gittiniz, havalandınız.
Anne güzeldi. Ne güzeldi.
Babanız da vampir ettiniz. Hatırlıyor musunuz onu?
Hayır yok. Oraya hatırlamıyorum.
Evet vampir oldu babanız da.
Aa, bunlar ne kadar enerjik. Benim hiç halim kalmadı.
Bir de başımıza bu geldi. Bunu da başardık.
Ee, oh.
Ay çocuklar. Aa, bunları size kim yaptı?
Sıkı bir tuvalet kokusu adam.
Ha, o nerede peki?
Onu oradan.
Saklanmıştır.
Hii.
Onu nasıl kovacağız?
Nasıl kovacağız onu ya?
Önce bulalım.
Neredeydi? Nereye gitti acaba?
Önce bulalım.
Nereye gitmiş olabilir Ahmet?
Dede Tuvalet.
Çamaşır suyuyla onu kovalım.
Tuvalete saklanmış olabilir.
Evet.
Hadi sifonu çekelim gitsin.
Çünkü kapı sesleri geliyordu kapı
Hadi gelin.
Evet ben.
sesleri.
Kesin tuvalette. Başka bir yere gidemez. Ahmet gördün mü? Buradalar.
Bak hemen çamaşır suyunu dök de gitsin Hulusi.
Evet çamaşır suyunu dökelim. Zehirlensinler gitsinler. Hadi dökülüyse. Hah dök dök dök. Evet küçüldüler küçüldüler.
Gel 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 gel.
Kapat ve şuşanı çek. Evet. Ah, kapıyı örttük. Evet gitti.
Gitti.
Gitti gitti şükür. Hadi hadi gidelim gel.
Gitti.
Odamıza gidelim. Hadi koşun koşun koşun.
Oh.
Gitti Ahmet.
Ya Allah yoruldum.
Zehirlendiler gittiler.